Kıkırdamaların havayı doldurduğu ve gökkuşağı renkli evlerin sokaklarda sıralandığı hareketli Whimsyville kasabasında, Cotton adında küçük bir tavşan yaşardı. Cotton sıradan bir tavşan değildi. Herkesi gıdıklayıp kahkahalara boğabilecek sihirli bir pamuk kuyruğu vardı. Güneşli bir günde, Grizzle adında kasvetli bir bulut geldi ve Whimsyville'in üzerine gölge düşürdü. Grizzle kahkahalardan hoşlanmazdı ve kasabanın tüm neşesini çalmak istiyordu. Cotton, kabarık kulaklarıyla üzüntüyü hissetti ve bir şeyler yapması gerektiğini anladı. Tüylü arkadaşlarını, sincabı Sparkle, ördeği Puddle ve ayı Bumble, bir araya toplayan Cotton, kahkahaları yaymak ve Grizzle'ı kovalamak için bir plan yaptı. Herkesin dans ettiği, şarkı söylediği ve komik şakalar yaptığı bir sevinç geçidi düzenlediler. Sevinç geçidi Whimsyville'de yılan gibi ilerlerken Grizzle bulaşıcı mutluluğa karşı koyamadı. Huysuz kaşları şaşkın bir gülümsemeye dönüştü ve çok geçmeden kendini kasaba halkıyla birlikte gülerken buldu. Sevincin büyüsü Grizzle'ın kasvetinden daha güçlü olduğunu kanıtladı ve bir zamanlar kara olan bulut yumuşak, dost canlısı bir buluta dönüştü ve uzaklaşıp gitti. Whimsyville neşeli haline geri döndü ve arkadaşlar zaferlerini büyük bir piknikle kutladılar. Burada kahkahalar kasabada sonsuza dek yankılandı. Ve böylece Whimsyville'in kalbinde Cotton ve arkadaşları herkese gülmenin en güçlü büyü olduğunu öğrettiler. Son, mutlu bir atlamayla.